Trade Market Club'ın hazırlamış olduğu kripto gündeminden selamlar arkadaşlar. Haftanın 5. işlem gününde dün ABD'den gelen makroekonomik veriler tarafında özellikle büyüme verisinin piyasa beklentilerin üzerinde açıklanmasıyla beraber satış baskısının ön plana çıktığını görüyoruz ki Bitcoin tarafında dün son 24 saatte %2'ye varan geri çekilmede 85.000, Ethereum tarafında ise %5 daha derin bir geri çekilme hareketiyle beraber 1900 dolar seviyesinin altına doğru gerilemiş bulunmaktayız. Nitekim altcoin piyasasında genelinde de yoğun satıcılı baskının devam ettiğini ve altcoin piyasasında özellikle son günlerde gerçekleşen yükselişlerin hepsinin karının geri alınmış olduğunu, yönün terse dönmüş olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi son 24 saatte pozitif ayrışan kripto varlıklar tarafına bakacak olduğumuzda Cronos Network ve Toncoin tarafında sadece %6 ila %4'lük yükselişler var ki bunlar da yükselişlerin bir kısmını vermiş pozisyondalar. Haftalıkta ciddi pozitif yükseliştelerdi. Ama ağırlıklı olarak bakacak olduğumuzda geri kalan bütün piyasanın yoğun satış baskısı altında kalmış olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Ethena %10, Lido tarafı %10, PancakeSwap tarafında yine zaten 2 gündür negatif bir görüntü vardı. Orada da yine %8,5'a varan geri çekimler ve yine meme coin'lerdeki değer kayıplarının %8, %10 seviyelerinde olduğunu görebiliyoruz. Nitekim tedirginlik var. Neden dolayı? Şimdi dün büyüme tarafında verileri takip ettik. Bu da ABD ekonomisinin son 4. çeyrekte 2024 yılının tamamında, yani en son olarak 3.1'den 2.3'e bir gerilemesi bekleniyordu. Ki piyasa beklentinin altına gelebilecek gerileme verisi, yani yavaşlama verisi 2.2, 2.1 gibi veriler açıklansaydı arkadaşlar, rezesyon senaryolarından kaynaklı, ekonomik durgunluk tedirginliğinden kaynaklı Fed'in faiz indirimlerinin daha öne alabileceğine dair bir beklenti olacaktı. Fakat piyasa beklentini aşan verinin gelmesiyle beraber de yüksek enflasyonist ortamda şu an büyüme tarafında beklemek için, yani enflasyonla mücadele etmek için büyüme tarafında biraz daha görüntünün güçlü olmasından kaynaklı faiz oranlarında erken faiz indirim beklentisinin ötelendiğine dair bir görüntü oluştu ki zaten Haziran ayı erken faiz indirim beklentilerin tarafında Haziran ayında bir puanlama görmüştük. Özellikle %70 seviyelerinden %55 seviyelerine geri çekilmiş olduğunu gördük. Nitekim dünkü veriyle beraber de yine Haziran ayının da pas geçilebileceğine dair beklentiler %36 seviyesinde güç kazanmış pozisyonda. Önceki gününe göre gitgide faizlerin politikasında Temmuz'da gelebileceğine dair beklentiler, Haziran'daki erken beklentilerin törpülenmesi, Temmuz'da faiz indirim hamlesinin gelebileceğine dair fiyatlamalar baskı oluşturuyor. Tabii bugün de bunu karşılayacağımız PCE verisiyle beraber bakalım daha da derinleşecek mi bu satış, yoksa buradası bir dönüş mü olacak, onu görüyor olacağız. Şimdi PCE verisi bildiğiniz üzere Fed için önce enflasyon verisi olarak değerlendirebileceğimiz bir veri ki burada çekirdek tarafta %0,3'te bir enflasyondaki yavaşlamanın duraksaması, yani sabit kalması, ama yıllık manşette de çekirdek tarafta %2,6'dan 2,7'ye bir yükseliş beklentisi var. Burada piyasa beklentinin altına gelecek veriler arkadaşlar enflasyon risklerin azaldığını ve gümrük tarife planlarının piyasayı tedirgin etmesine rağmen henüz negatif bir etki yaratmamış olduğuna dair beklenti yaratacaktır. Bu piyasada alıcılı görüntünün güçlenmesine sebep olabilir ama Nisan 2'si itibariyle arkadaşlar Trump'ın tarife planlarının devreye gireceğini ve son olarak Avrupa Birliği tarafına ve otomotiv sektörü üzerinde %25'lik ekstra bir gümrük tarife planıyla Avrupa Birliği'ni tehdit etmiş olduğunu gördük. Yani ikisine kadar eğer karşılıklı uzlaşmalar gerçekleşmezse Kanada olsun, Meksika olsun, Çin olsun, Avrupa Birliği olsun gümrük tarife planında ABD ile bir yumuşamaya gidilmezse arkadaşlar gerçekleşebilecek yükselişler yeniden satış fırsatına dönüşebilir. Onun için tedirgin bir Nisan ayı bizi bekliyor olacak deyip teknik görüntüleri hızlıca geçelim arkadaşlar. Şimdi Cuma günündeyiz. Haftalıkta artık 21 haftalık hareketli ortalamadan satış baskısının güçlendiğini gördük. Yani 87.900, 88.000 hatta 89.000 seviyesine tekabül ediyor. 89.000 seviyesi bizim için önemli bir direnç vazifesi görmeye devam ediyor. Nitekim güne satışlı başlamış pozisyondayız. 89.000'e aşmakta zorluk çektik 2 gün boyunca. Ve 87.000 seviyesi aşağı yönlü kaybedildi ve günlük hareketli ortalamalarda 200 günlük hareketli ortalama dahil altına sarkmış pozisyondayız. Şimdi PCE piyasa beklentinin üzerinde gelirse arkadaşlar 4 saatlikte burada artık 83.100 ve 80.500 seviyelerine doğru satış baskısının artması beklenebilir ama beklentilerin altına gelebilecek bir PCE verisiyle beraber de arkadaşlar burada 87.500 ve 91.000, 92.000 seviyeleri hedefleyebiliriz ama 92.000 seviyesinin üstünün risk içerdiğini, gümrük tarife planlarının 2 Nisan'da devreye girebileceğinden kaynaklı tedirginlikten dolayı piyasada temkinli fiyatlamalar olabileceğini, bu seviyelerin kademeli kar realize etmek için daha sağlıklı olduğunu söyleyebiliriz. Nitekim Ethereum tarafına bakacak olduğumuzda da tepki almasını beklediğimiz bölgeye bir iğne ucu attı önceki 4 saatlikte. Fakat bu tarafta da baskı Bitcoin'e göre daha negatif yönde, özellikle PCE verisi eğer beklenti altı gelirse burada 1967 ve 2000 dolar seviyelerine doğru, 2050 dolar seviyelerine doğru alıcılı seyrin devam etmesi ama beklentinin üzerinde geliş açıklanabilecek bir veriyle beraber de arkadaşlar 1840 destek seviyesinin aşağı yönlü kırılması ve 1757 ile 1650 dolar, 1640 dolar seviyelerinin satıcılı değerlendirebileceğini söyleyebiliriz.
XRP tarafında görüntü negatife dönmüş pozisyonda. Günlükte şu an talep toplama alanındayız. Önemli bir test alanındayız. Majör yükseliş trendimizi de takip ediyoruz burada. Ama burada arkadaşlar aşağı yönlü 2.20 seviyeleri aşağı yönlü kaybedilirse burada 2.09 2 destek alanlarına doğru geri çekilmeler takip edilmeli. Bu seviyelere alarm kurulmalı. Özellikle bunların altında zayıf mumlar kapatırsak bu seviyelerin altında satış yönlü baskının 1.89 ve 1.70 hatta 1.62 seviyelerine doğru devam etmesi beklenir. PCE verisi eğer beklenti altı gelirse de arkadaşlar yukarı yönlü burada alıcılı 2.45-2.60 seviyelerinin kademeli olarak kar edebileceğimiz alanlar olduğunu söyleyelim. Cardano tarafına bakalım. Cardano majör yükseliş trendine dayanmak üzere özellikle H4'te güzel fırsat verdi bize. Yukarıdan satmıştık 0.77'den aşağı yönlü baskıyla beraber 0.69 seviyesine yakınsamış olduğunu gördük. Yine bu seviyeler bizim için önemli arkadaşlar. Yine PCE tarafında bu seviyenin altında 0.69 seviyesi altında 0.65'ler hedeflenebilir. Beklenti altı gelebilecek veride de yine kanalın üst bacağı olan 0.77 seviyesi alıcılı hedefleyebileceğimiz diğer seviye olduğunu söyleyelim. Solana tarafına bakalım. Solana tarafında bir yükseliş trendimiz vardı. H4'teki günlükte önemli bir talep toplama bölgesinden şöyle güzel de bir yükseliş almışız aslında. Yani %20'lik bir yükseliş aldık ama bunların çok büyük kısmının geri verilmiş olduğunu görüyoruz. %11'lik kısmının yarısından fazlasının geri verilmiş olduğunu görüyoruz. Şimdi burada bu trendin aşağı yönlü kırılmasıyla beraber arkadaşlar PCE beklenti üstü 125 dolar ve 118 dolar seviyelerine geri çekilmeler. Yine beklenti altı gelecek veride de 136 ve 145-146 dolar seviyelerin alıcı ve hedeflenebileceğimiz bir senaryoya yatkın olduğunu söyleyelim. Haftalıkta özellikle 124 dolar seviyesi üzerinde kapatmamız önemli. 124 dolar seviyesinin altta bir haftalık kapanış yaparsak arkadaşlar daha negatif bir senaryoyla fiyatta artık 100 dolarlara hatta 85 dolarlara doğru bir baskı hissedebiliriz. Özellikle meme coin furyasının Trump coin ve Melania coin furyası sonrası Solana ağında farklı projelerde de ciddi dolandırıcılıklara karışan ismi dolandırıcılıklara karışan kripto varlıklar vardı. Bunlara karşı bir negatif görüntü var, negatif bir bakış açısı var. Ağ aktivitesinin zayıflaması da Solana tarafındaki değerlemelerin zayıflamasına neden oluyor. O da aşağı yönlü geri çekilmelerin satış baskılarında özellikle 73 dolar seviyelerine gerçekleşecek geri çekilmelerinde alım fırsatı olarak değerlendirebilecek bir seviye olduğunu, piyasa tarafından alıcılı karşılanabilecek seviyeler olduğunu söyleyelim bu tarafta. Doge tarafına bakalım. Doge tarafında şöyle H4'e gelelim. Şurada bir yükseliş trendimizin tamamlanmış olduğunu gördük. Dördüncü teyit, üçüncü teyit de belki de. Yine kritik bir seviyedeyiz aslında. Şöyle bakalım buraya. 0.1780 seviyesi PCE verisi beklenti üstü satış baskısıyla beraber aşağı yönlü arkadaşlar 0.1685 ve 0.1620'li seviyeler hedeflenebilir. Beklenti altı gelecek veride de özellikle ilk hedefleyeceğimiz nokta 0.1910 seviyeleri, 10 üzerinde de 0.20'li seviyeler kar realize etmek için uygun alanlar olur diyebiliriz.
Herkese bol kazançlı bir hafta sonu diliyorum. Özellikle önümüzdeki hafta Trump tarifeleri ve diğer taraftan da tarım dışı istihdam verilerini takip ediyor olacağız ki istihdam piyasasında piyasa beklentilerinin altına gelebilecek tüm veriler dolar endeksinde zayıflamaya neden olabilir. Bu da faiz indirim döngüsünün daha erken çekilmesine, piyasa tarafından alıcılı karşılanmasına neden olur ama Nisan 2'de itibaren devreye girecek olan gümrük tarifelerine kadar eğer bir uzlaşma yoluna gidilmezse taraftarla, burada da bu yükselişlerin kalıcı olmayabileceğine, yine satıcılı değerlendirebileceğine, stopsuz işlem açmamamız gerektiğini hatırlatalım. Bol şans diliyorum. Hoşça kalın.